Değerli vatandaşlarımız, şu anda Yukarı Mazı köyündeyiz. Şu anda Yukarı Mazı'da vatandaşlarımızı tahliye ediyoruz. Aşağı Mazı köyüne gönderiyoruz, sahile gönderiyoruz. Bodrum'dan tekneleri organize ettik ve şu anda vatandaşlarımızı Mazı'dan Bodrum'a doğru tahliye etmek istiyoruz. Şu anda görüyorsunuz arkamızda yaklaşan alevleri Yukarı Mazı köyümüze doğru yaklaşıyor. Yine biraz daha doğuda Gökbel tarafına doğru da yaklaşıyor. Yani Mazı ve Çökertme de şu anda tehdit altında. Herkesin çok dikkatli olması lazım. Evlerini tahliye etmek istemeyen vatandaşlarımız var. Onlar hemen çıksınlar evlerinden. Şu anda zaten burada biz nefes almakta zorlanıyoruz. Ciddi bir duman ve kül var. O yüzden bir an önce evlerini boşaltsınlar. Daha sonra her şey normale dönünce inşallah tekrar geri geleceğiz. Şu anda Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerimiz, belediye ekiplerimiz, herkes alevlerle mücadele ediyor. Bizim arkadaşlarımız da bir taraftan Mazı halkını tahliye etmekle uğraşıyor. Allah yardımcımız olsun diyorum.